Arkadaşlar bu videomda sizlere e, cinselliğin, seksin nasıl tabu olduğunu e, araştırdım sizler için. E, daha önceki videomda kadınlar neden cinsellik, kadınlar daha çok neden cinsellik konusunda bastırılıyor bunu anlatmıştım. Şimdiki videomda ise e, seksin, cinselliğin, cinsel enerjinin sadece e, Orta Doğu toplumlarında değil, bütün dünyada e, nasıl tabu olduğunu sizler için araştırdım internetten. E, bunu e, anlatacağım. Şimdi e, antropolog Ernest'e göre e, cinsellik, seks e, insanın hayvani duygularını aktifleştirdiği için ve insanı rahatlattığı için e, rahat insanla baş edileceği, baş edileceği, baş edilemez diye e, insanların kafasına, beynine bu sokulduğu için e, cinsellik tabulaştırılmış, seks yasaklanmış. Benim üniversitedeki hocam der ki, e, doğada der bastırılan tek şey cinselliktir. Bakın e, insanın beş ihtiyacı vardır. Birincisi yiyecek yemek, ikincisi e, üremek, üçüncüsü barınmak, tuvalete gitmek, uyku ve para. Altı ihtiyaç oldu. Bunlar bilimde böyle sırayla gider sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ve e, benim hocam hep şunu demiştir. Cinsellik bastırılmıştır. Dünyanın neresinde olursanız olun bastırılmış bir e, eylemdir der. Çünkü hani şöyle diyorsunuz. Mesela insanlara diyorsunuz ki karnım acıktı diyorsunuz. İnsanlara e, ters bir şey gelmiyor. İnsanlar bunu normal karşılıyor. Önüne yemek getiriyorlar. Uykum geldi uyuyacağım diyorsunuz. Şurada şu köşeye geç uyu diyorlar. Bu da normal geliyor insanlara. Affedersiniz tuvaletim geldi diyorsunuz. Tuvalete gidiyor sizi. Bu da normal geldi insanlara. Tuvalet. Ondan sonra e, ama işte e, seks yapmak istiyorum, cinselliğimi yaşamak istiyorum diyemiyorsunuz. Öyle dediğiniz zaman garip karşılıyorlar insanlar. Hani bunu da diyen, e, gerçi bu denilmez. Yani bu denilen denilmez. Bu e, denilecek şey değil işte ayıp karşılandığı için, yani tabulaştırıldığı için. Eğer seks yapmak, tuvalete e, ya da cinselliğini yaşamak, tuvalete gitmek gibi, yemek içmek gibi ters bir şey olarak e, algılanmasaydı bugün e, tabulaşma olayı söz konusu olmayacaktı. Yani bu sadece cinsellik için değil, başka bir şeydi. Mesela siz diyorsunuz ki ben bu bardağı tabulaştırdım. Sen diyorsun ki bu bardağa dokunma. Bu bardağa dokunmak yasak ya da bu da bu bardağı belli saatlerde çıkaracaksın. İşte gün yüzüne. E şimdi insanlar böyle dedikçe ne yapıyor? Merak uyanıyor. Ya bu bardağa dokunma diyor. Bunda ne var? Ondan sonra e, bu bardağı belli gün saatler içerisinde çıkaracaksın. Bunda ne var? Ondan sonra bu bardağı Ya da başka bir şekilde çıkaracaksın ortaya. Bunda ne var diye merak ediyorlar, değil mi? Mesela hani e, Allah'a gücüne gitmesin, e, Urfa'da balıklar vardı. Dediler ki o balık yemek yasak. E, onun bir hikayesi var. O balıklara ben elimi süremedim. Balık yiyemedim orada. Çünkü hani çarpılırım diye korku oluştu içerisinde. Çünkü dinen yasak. Öyle söyleyeyim. Hani dini, dinen yasak e, olması e, başka bir şey. Hani bunu ayrı bir videoda zaten işlemiştim ben. Dinsel baskılar başka bir şey. Yani arkadaşlar bir de kültürel e, olaylar değişir. Dinsel baskılar hani şu anda yeni değil. Orta çağdan itibaren var dinsel baskılar. O da insanları kontrol altına almak için, otorite sağlamak için var. Öyle söyleyeyim. Yani toplumsal bir düzen oluşturmak için var bu e, kurallar. E, şimdi mesela e, başka başka bir konuya geçmeyeyim. Başka bir videoda işleyeyim. Evet sevgili arkadaşlar, olayın özeti şu, seks, cinsellik hayvani duyguları tetiklediği için bundan dolayı yasaklanmış, rahat olan insanla baş edilmez korkusu oluştuğu için, yani bu hepimizi yönetir gibisinden konuştuğu için, e, insanların kafasında bu şekilde e, e, oluştuğu için bunlar olmuş sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bu da insanların korkularından kaynaklanıyor. Bugün hayvanlar alemine bakın. Hayvanlar aleminde böyle bir şey var mı? Yok. Bakınız bu alanda National Geographic'te, Ulusal Coğrafya kanalında inanın bununla ilgili çok güzel belgeseller yapmışlar. Bu konuda belgeseller bulabilirsiniz. Yani internet sitesine girip belgeselleri bulabilirsiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda ekrana gelmeye çalışacağım. Benim tek amacım sizleri aydınlatmak. Bugüne kadar hem İngilizce eğitimde hem de antropolojide edinmiş olduğum bilgileri sizler için araştırıp piyasaya sunmak. Hani bunu işte ya de, hani bu kız da ya çok absürt konulardan bahsediyor gibi düşünmeyin. Benim tek amacım sizleri aydınlatabilmek. Sorularınız olabilir, soru sorabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.